Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere gözyaşı çiçeğimi e, ya, e, göstermek istiyorum. E, aslında çiçeklerini iyice açtıktan sonra görüntülemeyi düşünüyordum ama e, bugün gördüğünüz gibi e, balkona çıktım. E, devrildiğini gördüm. Epey uzandığı için e, bağlamam gerekiyordu. Biraz ihmal ettim tabii. Dolayısıyla şöyle gördüğünüz gibi söküldü olduğu yerden. E, aslında ben buraya bir begonvil var burada gördüğünüz gibi. E, begonvil saksısına düşen bir gözyaşı e, tomurcuğundan büyüdü bu. E, tomurcuk vermeye başlayınca aslında içeriye alacaktım begonvili. Tomurcuk vermeye başlayınca bıraktım. Bozmak istemedim ama şimdi e, ayrı bir saksıya dikip ayrı bir saksıya alacağım ben onu. Begonvili de içeriye alacağım. Begonvil de yine kendi tutturduğum bir begonvil. Şimdi alacağım. Çok e, eksi derecelere varmadı burada havalar. O yüzden e, almadım içeriye. Ama e, dikkat ediyordum. Gördüğünüz gibi e, aşkın gözyaşı çiçeğin de birçok türü var aslında. E, buradaki gördüğünüz e, daha ince yapraklısı, daha geniş yapraklı olanları, daha da ince, bundan da ince yapraklısı e, türleri de var. Onlar da bizde mevcut. Başka yerlerde konumlanmış. E, şöyle çiçeklerini yakından size biraz göstereceğim. Tomurcuk halleri çok hoş. Yani sarıdan turuncuya dönen ve beni yine kedi. Kedilerimiz e, bitkileri, çiçekleri kıskanıyor arkadaşlar. Ben şimdi bunu böyle bir doğrultayım. Doğrultabilecek miyim? Şöyle, çünkü havada görüntülemek istiyorum. Şöyle elimin yardımı ile. Amatörce çekimlerle tabii size ben bu paylaşımları yapıyorum arkadaşlar. Şimdilik böyle. İleride belki geliştiririm kendimi. <laughs> Şimdilik şöyle doğrulttum. Epey bir boyu var. Bir, bir buçuk metreye yakın bir boyda. Tomurcuk yapısı çok hoş. Her zaman söylerim. Ee, özellikle çiçeklerde tomurcuk e, hallerini gözlemlemek çok büyük bir zevktir arkadaşlar. Ve yavaş yavaş açma gayretlerini e, gözlemlemek gerçekten harika bir duygu.
Bunu ayrı bir kendine boyuna yaraşır bir saksıya alıp içeri almayı düşünüyorum artık. Ama bozulur diye de korkuyorum. Yani kışın korunması gereken bir bitkidir. E, sukulent gillerdendir. E, kalanşoya çok benzer. E, isimlerini biz tabii e, gözyaşı ya da aşkın gözyaşları gibi çok romantik e, isimlerle biliyoruz. Biz e, böyle mutlu oluyoruz. Evet, böyle naif, güzel, duygusal isimlerle. E, başka isimleri de var. E, binlerce anne. Binlerce anne şu anda gördüğünüz manzaraya gerçekten çok uygun. E, tabii yapraklarının her bir diken ucunda, şu anda burada yok, her bir diken ucunda e, oluşan minicik gül gibi e, tomurcuklarına e, istinaden e, binlerce anne denildiğini düşünüyorum. Ve gerçekten çok şefkat yüklü, güzel bir isim. E, bir de timsah bitkisi, yine şu yapraklarının timsaha, timsah derisine benzediğinden dolayıdır diye düşünüyorum. Bir de şeytanın omurgası olarak isimleri var. Bunları ben yeni duydum ama ben bunları yine bir kenara atıp kesinlikle binlerce anne ya da aşkın gözyaşları olarak devam etsin isterim. Ee, diğer isimler hoşuma gitmedi. Siz de öyle tercih edin. <laughs> Hangisini isterseniz tabii ki, ama aşkın gözyaşları, gözyaşı çiçeği ya da Madagaskar'a özgü bir etli bir tür bu çiçek arkadaşlar. Ee, dediğim gibi çiçekleri hepsi açmış olarak paylaşacaktım ama böyle paylaştım şimdi. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Bizi izlemeye devam edin. İzleyenlere, abone olanlara çok çok teşekkürler ediyorum. Olmayanlara da eğer gördülerse, izliyorlarsa teşekkürlerimi iletiyorum buradan. Hoşça kalın, sevgiler.